Yusufeli Barajı'nda elektrik enerjisi üretimi için ıslak testlere başlandı. Hidroelektrik santralinin devreye alınmasıyla Türkiye'de hidroelektrik enerji üretim kapasitesi yüzde iki artacak. Barajla iki buçuk milyon kişinin enerji ihtiyacı karşılanabilecek ve yedi yüz elli bin TOGG'un enerjisini karşılayabilecek kapasitede bir enerji üretimi gerçekleştirilebilecek. Testlerin başlandığını duyuran Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, ilk türbin döndürme işlemini başlattık. Mühendislerimiz test denemelerini titizlikle takip ediyor. Dünyanın beşinci en yüksek barajından elektrik alacağımız günler yaklaşıyor, dedi. Çoruh Nehri'nde kurulan iki yüz yetmiş beş metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı'nda on beş Eylül itibariyle su seviyesi altı yüz doksan dokuz virgül on iki kotuna, su yüksekliği yüz doksan beş virgül altmış iki metreye ve depolanan su miktarı ise bir milyar altı yüz doksan yedi milyon metreküpe ulaştı.